Herkese selam. Ben kayastenn. Bugün Valorant'ta derecesiz maç atacağız. Önceki videodan da hatırlayacağınız üzere 3 kişi giriyoruz derecesiz. Hadi bakalım. Asyen iyidir, iyidir, iyidir. İyidir abi, iyidir. Ver abi, ver abi. Sova.
İyi oynayamazsam kusuruma bakmayın lütfen.
Sorun değil.
Derecesizdeyiz ya.
Aynen öyle.
Ya bizim Sova yeni Sova almış.
He.
Eskiden Sova'da karaktersiz gibi line-up'lar
Hadi hadi hadi.
Vallahi ben hiçbirini bilmiyorum da iyi olduğumu düşünüyorum ya.
Etkisiz.
Tam kafaya.
Ortada düşman düştü.
Mid de var.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Ben kaçar.
Karşımızda kimse kalmadı.
Geldi.
Tam isabet.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Tamam. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üçü tamam.
O da orada birini yiyor yani. C at.
Orada o ikiyle bekliyor.
Uç bakalım.
Gördüm. Bir solda.
Spike bende.
Sniper sana. Hiç dalma bence ya.
Tek tabanca.
Helal.
Babuşkam hep mütevazı ol derdi. Ama şu an olamayacağım.
Uf uf. Adamlara korkuyu saldık.
Öl.
Orada.
Değişken abi.
Dikkatimi dağıtmayın.
Yenildi.
O attığı yerde var.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Helal.
Aa yine öldüm ya.
Oo.
Oha çok iyi dal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Yine param yok, şaka mı bu ya?
Görüş sağlıyorum. O kadar.
Gir. Kur spike'ı.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. Ultim hazır.
Ucuzcu.
Helal. Operatör oynayacak mı?
Oynarım.
Yay savaş bunu gerektirir. Buraya kadar.
Üste.
Ayakta kalan son
Ah be. Hakikaten bunların hepsi operatör oynuyor ya.
Hedefi bu.
Görevin daha bitmedi.
Dikkatimi dağıtmayın.
Teşekkür ederim. Bana avcı derler.
Ananı sikeyim oğlum, bizim oradaymış lan adam.
Evet.
Abi. Bir yandan bıçağı geçirttim.
Çözdü. Kanka direkt operatörü al, solunda bak hemen gördün.
Bana alsanıza şunu.
Sağ ol.
Arkalarsın hepsini. Hadi Arda, hadi Arda hadi.
Canları çok az.
Arkala.
Canları çok az.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alamadım ya.
Canları
Koş kanka koş, burada hiç kimse yok kanka. Koş.
Onun canı Sky vermediyse. Reyna öldü zaten.
Spike ortada düştü.
Beyler ben çıkmak zorundayım.
FF verelim uzağa, FF verelim. Dur FF FF ver, F5'e bas.
Tamam FF verelim.
Yeni arkadaş edinmek zor.
İyi oyundu, hakkınızı helal edin.
Saldıranlar kazandı.
İyi oyundu. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet.